Geniş açının kollarını yirmi beş milimetre yarıçaplı bir yay ile birleştiriniz. Evet. Öncelikle yirmi beş milimetre yarıçaplı bir yay olduğu için pergelimizi yirmi beş milimetreye açıyoruz. İğnesini sıfıra getirip kalem ucunu yirmi beş milimetreye getiriyoruz. Bu doğrulara öncelikle paralel doğrular çizmemiz gerekiyor. Bunun için kullandığımız yöntem pergel yardımıyla doğrudan yirmi beş milimetre uzakta teğet noktalarından geçen birer doğru çizeceğiz. Hiç ölçüyü bozmadan devam ediyorum. Ölçüyü bozmadan devam ediyorum. Doğrunun uçlarına pergelimi batırarak dört tane yirmi beş milimetre uzaklıkta daire çizdim. Ne yapıyorum? Bu dairelerin teğet noktalarını, tepe noktalarını bir gönye yardımıyla birleştiriyorum. Nasıl? İnce çizgi. Şu anda bu doğruya paralel bir doğru çizdik. Şimdi açılı olan kol için aynısını yapıyoruz. Yaylarımızın tepe noktalarını gözümüzle hassas bir şekilde takip ediyoruz. Tam ulaştığında bir doğru da oradan çiziyoruz. Ölçelim bakalım yirmi beş milimetre mi olmuş? yirmi beş milimetre. Burası da yirmi beş milimetre. Evet, dairemizin merkezini artık tespit etmiş olduk. Şimdi daire ile doğrunun birleşeceği, açının kollarının birleşeceği dik noktaları, teğet noktalarını bulmamız gerekiyor. Ne yapıyorduk? Gönyemizi, gönyemizi doğrumuzun üzerine oturtuyorduk. Ondan sonra bir başka gönyemizi bu gönyemizin alt kenarına getirip yaslıyorduk. Bunun üzerinden bir miktar geri kaydırıp sonra hiç kaymayacak şekilde onu sabit tutup gönyemizin doksan derecesini getirip o noktasından, o merkezinden aşağıya doğru yatay olan doğrumuza doksan derece dik olacak olan dikmeyi çizip teğet noktasını yayla doğrunun birleşeceği noktayı buluyoruz. Bu doğru için tamam. Şimdi şu açılı doğru için aynı işlemi orayı da orayı için de yapıyoruz. Doğrumuz şu.
Gönyemizi üzerine oturttuk. Diğer gönyemizi arka kenarına getirdik, dayadık. Bir miktar geri çektik. Bunu sabitledik. Diğer gönyemizin doksan ölçüsünü bu sefer bunun üstünden kaydırarak getirdik. O noktasından başlayacak şekilde bir doğru çizdik. Burası bu doğruya doksan derece diktir ve aynı zamanda yayla doğrunun birleşeceği teğet noktasıdır. Teğet noktaları. Evet, artık yayımızı çizebiliriz. Pergelimizin ölçüsünü yirmi beşe ayarlamıştık zaten. Bozmadıysak teğet noktalarında, teğet noktalarında zaten kendini gösterecektir. Evet, teğet noktasından başlıyoruz. Teğet noktasından bitiriyoruz. Açımızın kollarını koyulaştıralım. Güzel görünsün. Diğer kolu koyulaştıralım. Bu kadar.